Ramazan Bayramı arifesinde vatandaşlar kabir ziyareti gerçekleştirdi. Vatandaşlar kaybettikleri yakınlarının kabri başında Kur'an-ı Kerim okuyup dua etti. Öte yandan Elazığ Belediyesi tarafından kabir ziyaretine gelen vatandaşlara çam fidanı ve Yasin-i Şerif dağıtıldı.
Ramazan Bayramı öncesi mezarlıklar ziyaretçilerle doldu. Yakınlarının mezarlarını ziyaret eden vatandaşlar Ramazan Bayramı arefesinde kabir ziyareti yaptı. Vatandaşlar mezar başında yakınları için dua edip Kur'an-ı Kerim okudu.
Mersin'den geldik. Memlekete geldik işte ziyarete. Allah kabul ede hepinizi, bizim de bayramlarımız ayrı olsun. Ne diyebilirim?
Kayınbabamdı. Dua etmeye geldik. Allah mekanları cennet etsin.
Vallahi duygumuz nasıl olsun işte herkes gibi gelip mezarımızı şey yap gideceğiz. Fatiha'mızı okup gideceğiz. Başka da bir şey yok.
Vallahi Allah herkesin ölmüşlerine rahmet eylesin. Yani yapacak bir şey yok. Arefe günüdür. Hani herkes gibi bizler de ziyarete geldik. Cenab-ı Allah hepsinin de mekanı cennet eylesin, ne diyelim. Bizlerin de gelip geleceği yer bura.
Benim beyimdir, bir akrabalar var burada. Onlar da ziyarete geldik.
Neler söyleyeceksin?
Vallahi ne diyor işte, Allah mekanları cennettir, Allah rahmet eder. Hepimizin yeri orası. Aynı öyle.
Hüzünlüyüz ablacığım. İsteriz ki annemiz babamız yanımızda ola. Bir büyüğümüz yanımızda ola. Budur yani.
Mübarek günde, Arefe gününde büyüklerimiz, ölülerimizi ziyaret etmekte mutluluk duyarız yani. Büyüklerimizdir, halini hatırlamak var. Belki dua bekliyorlar bizden. Biz de evlatları olarak onları ziyarete geldik.
Kayınbabamın mezarına geldik, bir de eşimin.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Neler söyleyeceksin? Bugün mezarlıklar dolup taşıyor.
Allah herkese rahmet etsin. Nurda yatalar. Ne söyleyeyim?
2 yıl aranın ardından ilk defa kısıtlamasız bir bayram geçirecek olmanın heyecanını yaşayan vatandaşlar sağlık, huzur ve mutluluk diledi.
İslam aleminin bayramını mübarek ediyorum. Huzur içinde geçmesini temenni ediyorum.
Vallahi herkese sağlıklı, mutlu bayramlar. <laughs> Herkese sağ olasın.
Herkes özlendi yani, iki bayram hani şey olmadı, kısıtlıydı. Herkes çoluk çocuk inşallah güzel bir bayram geçer, ne diyelim.
Vallahi bayram içinde herkese sağlık, huzur versin. Vallahi odur da ne diyeyim.
Yani istemişliyiz yani gidip büyüklerimizi göreceğiz. İki tane burada amcam vardır. Gidip amcamı göreceğim, halamı göreceğim.
Öyle yani.
Akrabalarımızın, dostlarımızın, arkadaşlarımızın bayramını kutluyoruz. Ancak eski bayramlar kalmadı. Geçmişte gerçekten çok güzel bayramlar vardı. Hısım akrabaları, komşularımızı, dostlarımızı, arkadaşlarımızı ziyaret ederdik. Ama maalesef hem kısıtlamadan dolayı hem de o kültürümüzü kaybettik. Yani o örf ananelerimizi kaybettik, onu söyleyeyim.
Arife günü dolayısıyla mezarlıklar Elazığlı vatandaşlar tarafından doldu taştı. Bu kapsamda Elazığ Belediyesi tarafından da mezarlık ziyaretinde bulunan vatandaşlara Yasin-i Şerif ve fidan dağıtımı gerçekleştirildi.
Mezarlık ziyareti gerçekleştiren vatandaşlara Elazığ Belediyesi tarafından çam fidanı, karanfil ve Yasin kitabı dağıtıldı.